Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni sezon geldi Brawl Stars'ta. Biz de yeni sezonda 1-2 maç atacağız. Bir de birkaç kutu açacağız. Ragnarok sezonu kostümleri çok güzel, baz kostümleri. Zaten 1000 abonede ben Brawl Pass çekiliş yapacağımı söylemiştim. Hala alamadık 1000 abone. Artık bu sezon olursak bu sezon yaparım çekilişi. Şöyle bir maç atalım. Ya, düşük kupada girmek istemiyorum. Bir bakayım yükseklere. Ben daha haritaya bakmadım ama bir saniye. Bu sezon ben de Brawl Pass almayı düşünüyorum bu arada. Ay pardon, basamadım. Ha, Nişancı Cenneti. Bir Piper oynar mıyız acaba? Videoda inşallah kasmaz. Kasarsa oynayamam çünkü. Kasıp kasmayacağını şu an bilmiyorum. Ve güdümlü değil de otomatik nişan kullanayım burada. Şimdi ne olur ne olmaz, riske atmayalım. Çok güzel değil mi arka plan? Bakın şurada Ragnarok Buzz. Yani Ragnarok Buzz galiba ismi. Sonra şurada Loki Chester. Bibi'nin kostümü de çok güzel. Şöyle ilk önce bir kutu alalım biz. Şuralardan birisi çıkar diye şöyle bunu almıştım. Oo, Sam. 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 Gel buraya. Gel buraya. Çok iyi, çok iyi. Öl. Öldüm. Güzel. Kasmıyor ha biraz. Yani şimdi nazar değdirmeyelim de. Ay, yanlışlıkla sıktım. Oo, kasmaya başladı. Galiba yakında bir yerde adam var. O yüzden kasıyor olabilir. Hayır. No. No. Vuramadım. Hayır. Ölecek gibiyim. Piper'ın şansını açacağım kutuları. Hayır, kaçma, kaçamazsın. Kaçamazsın benden. Hayır. İşte bu. Kaç. Ah be. Neyse arkadaşlar, güzeldi. İkincilik de iyidir. Piper, senin şansına birkaç kutu açacağız. 8 kupa aldık, çok güzel. Bu arada 30.000 kupa olmak istiyorum. 30.000 kupa olduktan sonra çünkü 30.000 kupa özel şeyi Garloş'u açtırabilirim onun kafesine gidip. Neyse arkadaşlar, 5 tane star hediyesi. Az değil. Yeni sezon daha yeni başladım. Ah be, bir şey çıkmadı. Bir tane daha. 1, 2, 3, 4. Gene ender. Hayır. Böyle olmaz ama. 1, 2, 3, 4. Gene olmadı. Bir dakika, bir garloş taktiği. Çift parmak. 4'te 4 ender ya. Oha ya. Bir dakika. Bu nasıl olsun? Bunu nasıl açalım? Bunu bütün izleyenlerin şansını açıyorum.
Sağ göz, sol göz. Oha, bir dakika, geliyor mu? Ağız. <gasps> Geliyor mu? Ve şuradaki beyaz boşluk. Gizemli de kaldı. Efsanevi yazacak sandım bir an. Neyse, bunu açalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bastım. 200 kredi. Yani iyidir. Melodi açarız. 148 taş istiyor hala. Çok istiyor ya. Neyse, bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.